Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar size efsane bir özellikten bahsedeceğim. Daha önceden tanıtımını yapmıştım ama şimdi geldi. Globale de umarım gelir gençler. Çok güzel bir özellik yani. Çok yaratıcı fikirler var aklımda. <laughs> Bir şeyler yapacağım diye düşünüyorum. Gençler düşünün. Buraya geldiniz atölye kısmına, bu karakter kısmına. Geliyorsunuz, burada Sara var. Sara'yı almışsınızdır çoğunuz. İşte ne bileyim Victor var. Andy var. Carlo var. Şimdi bunları karakter puanı almadan yaptığınızı düşünsenize. Efsane olmaz mıydı? Olurdu değil mi? Ama şimdi mesela bunu diğer tarafta yapıyoruz. Çok <laughs> enteresan bir olay ya. Bir de ücretsiz. Nasıl mı yapıyoruz arkadaşlar? Ya birazdan göstereceğim. Yani çok aşırı benzetiyoruz diyebilirim. %99 aynısı oluyor neredeyse. Yani envanter kısmına gelin. Görünüm. Mesela Sara'nız yok. Sara yapacaksınız. Abi buradan karakteri seçiyorsunuz. Burada 3 tane seçenek kısmı var. Ondan sonra da her türlü yapıyorsunuz abi. Şimdi birazdan neyi göstereceğim biliyor musunuz? Şöyle bir göstereyim. Şu seti biliyorsunuz değil mi? Maskara seti. Böyle Joker'e benzeyen bir yüz var burada. Bunun çok benzerini yapacağız. İnanılmaz güzel bir olay. Onu da söyleyeyim. Şimdi hemen bir iki soru var. Ondan sonra hızlı bir şekilde olayımıza geçiş yapacağız. Kerem Acar abi soru: misafir hesabını diğer sosyal medya hesabına bağlarsam ban yeme ihtimalim azalır mı? Ya misafir hesaplar sıkıntı. Ama şöyle bir şey de var. Yani başka bir sosyal medya hesabına bağlasan bile o hesapta aktif değilsen, sadece popülerlik atıyorsan o da sıkıntı. Yani orada da yavaş yavaş rank kasman lazım. Veyahut da oyun oynaman lazım. O zaman problem olmaz. Yani bu banlarla alakalı yeni bir olay vardı arkadaşlar. Dün videosunu attım. İzlememiş olanlar varsa da oradan izleyebilirler. Yasin, öncelikle selamlar. Ben rakibi ilk vuruyorum ama ilk ölen benim. Bunun sebebi ne olabilir? Özellikle de takımlı ölüm maçlarında, savaş maçında da Kar 98 olsun, AVM olsun tek atamıyor. Ama rakip tek atıyor demiş. Ya öyle bir sıkıntı var. Bunun iki sebebi var. Oyunda harbiden güncellemeden sonra bir hasar bugu mu diyeyim, öyle bir şey var. Bu AVM ile vurma olayını da ben çok yaşadım. Karda değil de AVM ile adam 3 mermi yiyor, düşmüyor yani. Düşünün yani ve hani can basmıyor, aralıklı. Çok bir arası yok yani vuruşların. Onu biliyorsunuz yani can basmadığını ve mesafe de yakın sayılır. Bir diğeri de ping yani. Ya sende ping var ya karşıda ping var. Gördüğünüzde aslında <laughs> o adam orada değil yani. Böyle saniye saliseyle fark ediyor. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi maskarayı yapmaya çalışacağız şu seti. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum ama çok da kötü olmayacağını tahmin ediyorum. Hadi bakalım olaya geçelim.
Evet, alan Ita Power böyle arası bir yer diyebiliriz. Hemen sol taraftaki böyle güzel, bana yetecek olan bölgeme gidiyorum abi. Gelen olur mu? Olabilir. Bakıyorsak yok gibi ama yine de bakalım. Şimdi şunu uzi yapalım. Şunu alalım.
Topla. Oo. Bunu alalım. Neden derseniz şimdi 3x kullanma ihtimalimiz olacak orada. Senleri atalım. Gerek yok şimdi. Biraz hızlı olmam lazım. Alan burada değil. X mükemmel oldu. Tamam. Her türlü silah alıp bırakıyoruz. Girmem lazım. Mesafe de var bayağı. Atla koş. Alamadım şimdi. Neyse sıkıntı değil. Şimdi şöyle yapalım. Bunu da buna takalım. Bunu atalım. Bunu atalım. Tamamdır. Artık kaldır. Bu alan herhalde şuraya falan kapanır. Tahminim. Öyle gibi gösteriyor. Sanki. Orayı kapılar açık. Sağ tarafa da girmişlerdir zaten. Ama orada bekleyenler olabilir abi. Aha. Nereye koşayım? Sen nereye koşayım? Bak o bot da herhalde. Tam yaptılar botu. İkisi de bayağı bir yedi. Hadi bakayım. Bunlar var ya. Bomba. Burada bir cam basalım.
Alanı nasıl verdi? Var ya, aslında şuraya gidebilirim. Oradan kesişme yapabilirim. Dur abi. Deneyeceğim. Burada da biri olabilir. Hı? Burası alanda. Şimdi ne kaldı? Aha. Lan. <laughs> Bunda bayıldı be. Bottan göremiyorum ya. Arkadaşı gelecek. Azıcık alanda değildir umarım orası. Az ye biraz. O gaza gitti. Diğeri de gaza gidecek. Biri burada. Bu da gitti. Şimdi bir arkadaşı kaldı. Otomatiğe çekelim. Onu açıktan görebilirsem. Gördüm. <laughs> Güzeldi. Sonra bunlar üçlü kalmış herhalde takım olarak. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.